Mutfakta bir hırsız buldum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle marshmallowları ocakta pişirip yani kızartıp nasıl olduğuna bakacağız. Evet arkadaşlar, şu anda çöp şişleri marshmallowları diziyorum. 3 tane dizsek yeter. Birincisini taktık. Aa, parmağım. 2, şurada 3 olsun. Evet, taktık. Şimdi ocak. Evet arkadaşlar, şu anda ocaktayız ve pişirmeye başladım. Şu anda eriyor. Biraz da pişiyor işte. Şimdi pişirdik arkadaşlar. Ve şimdi denemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda marshmallowlarımız hazır. Ve sıra bir tanesini çıkaracağım buradan. Evet. Oo, çok kötü. Şunu şuraya şöyle koyalım. Bir tanesi böyle. Yanık kısmı geldi bana. Şimdi <laughs> çık hadi. Çok kötü ya. Bu zaten normal marshmallow değil. Bildiğiniz gibi küçük. Bebeksi duruyor. Koku. Evet arkadaşlar, şimdi evet arkadaşlar, ben hiç beğenmedim. Bence evde hiç denemeyin bunu. Şimdi ben buradan kalkıp yerime ablam geliyor. Tuğçe.
Merhaba arkadaşlar. Tolga benim yerime geçti. Ben de Tolga'nın yerine geçtim. Şimdi marshmallow ben deneyeceğim. Ama çok da hoş bir görüntüsü yok. Bakalım tadı nasıl. Çok da beğenmedim açıkçası. Ben normalde marshmallow çok da seven birisi değilim. Yani evde denemeyin ama çok istiyorsanız denemeyin. Tabii ki siz de evde deneyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.